Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqillahi Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Evet. Konumuz neydi vecizden? Tevil. Tevil. Tevilin tarifini yaptı. Tevilin sahih olmasının şartlarını anlattı. Sahih tevil, batıl tevil vardı değil mi? İki kısımdı. Feminet tevili sahih. Bu tevil hangilerine hamle edilebiliyordu? Efendim naslarda tevil olabiliyordu. Zahirde de tevil olabiliyordu. Ama zahirdeki teviller nastaki tevillerden daha çoktu. Az değil, daha çok. Çünkü nasın kelamın sevkine delaleti daha güçlü. Tamam mı? Ha. Şimdi sahih tevillerdendir. Taksisu umumil bey'il müstefadi min kavlihi teala. Cenab-ı Hakk'ın şu kavli celilinden elde edilen alışverişin umumunu taksis. Ve ehallallahul bey'a. Burada şimdi bir umum mana var. Allah bütün alışverişleri helal kıldı. Şimdi bütün alışverişler deyince burada mevcut olmayanı satma da var, içkiyi satma da var, domuzu satma da var. Ya da dinde satılması helal olmayanlar da var. Burada umum mu şimdi? Bu umumu taksis de sahih olan tevil manasınadır. Ya da tevil örneklerdendir sahih olan. Neyle taksis edilmesi? Biz sünneti, bu ayetin umumunun sünnetle taksis belirli hale getirilmesi. Yani belli bu genel beyin içerisinden bazılarını istisna etmesi. Elleti öyle sünnet ki nehet yasakladı, nehyetti an büyû'in muayyenetin, muayyen alışverişlerden, belli alışverişler. Ne gibi? Kebey'il insani ma leyse indehu. İnsanın yanında mevcut olmayan bir malı satması gibi. Buna bey'ul madum deniyor. Bey'ul madum caiz değil. Havadaki kuşu satıyor, denizdeki balığı satıyor. Ha, bu odanın havasını satıyor, hava parası. He, buradan çıkıyor, hava parası. Neyi sattın burada, ne var? Ondan sonra da fetva arıyorlar. Bir şey caiz mi değil mi? Adam kiracı, kiracı bir yerden çıkarken adamdan almış, oturmuş oturduğu kadar. Bu son zamanın şeytanlıklarından. Bir zamanlar adam hava parasına bir dükkan parası paralıyordu. Ha? Dükkanın mülkiyetini alsa ancak o parayla alır.
Mesela bir zamanlar Paşa Camii'nin altında bile bir zamanlar bu dükkanı birisi almış. Dükkanı üçe bölüyor. Diğer bölümlerini efendim önce bütün dükkanı sonra üçe ayırıyor. O iki parçayı hava parasıyla satıyor. O iki dükkandan aldığı para, hava parası belki dükkanın mülkiyeti kadar. Mülkiyet bedeli kadar. Sonra bunlar fetva istiyorlar. Yok şu mezhepte var, bu mezhepte var. Ya kardeşim sen bu odayı tuttun, icarladın, bu evi icarladın, oturdun, oturduktan sonra da çıkmaya karar verdin. Daha senin burada ne hakkın var? Mal sahibinin hiçbir şeyi yok. Önceki müstecirle sonraki müstecir arasında sözleşme yapılıyor. Hava parası olmayan bir şeyi satıyor. Olmayan bir şey. Anladınız mı? Peki. Buna da fetva istiyorlar. O zaman sünnet neyi belirledi? Burada tahsis etti bu Ehallallahul bey'a ayetinin umumunu. Efendim mevcut olmayan bir şeyin satışı haramdır. Veya bey'ul hamr haramdır. Bey'ul hınzir haramdır. Ve bey'ul muhaddirat haramdır. Ve minet tevili sahih. Sahih tevillerdendir. Eydan yukarıdaki gibi. Enne umumel mutallakati, mutallakat boşanan kadınların ifade ettiği umum mana oradaki lam istigrak için öyle umum ki el müstefade. Niye orada el müstefade? O umumun sıfatı istifade edilen umum mana min kavli teala Cenab-ı Hakk'ın şu kavli celilinden vel mutallakat yeterabbasna bi enfusihinne selâsete kuru, boşanan kadınlar kendi zatlarında 3 kuru beklesinler. 3 hayız ya da 3 duhur. Şimdi bu umum. O zaman burada nikah kıyılmış, duhul bulunmamış. Nikah kıyılmış, duhul bulunmuş. Hepsini de içerisine alıyor. Yani nikah akdi yapılan herkes ister yani evlilik gerçekleşsin, ister gerçekleşmesin. O zaman bu ayetin umumunu hassa taksis etti ya da hussa taksis edildi bu ayetin umumu. Ya da hassa taksis etti bu ayetin umumunu neye, kime? Bil medhuli bihinne. Kendileriyle nikah kıyılmış olup kendilerine duhul bulunan kadınlara taksis etti. O zaman nikah kıyılmış, evlilik gerçekten icra edilmiş, onlar boşandığı zaman hamile değillerse, efendim hayız gören cinstense kadınlar 3 hayız beklesinler. Hayız gören cinsten değilse 3 ay beklesinler. Çünkü hayız gören kadınlarla görmeyenler arasında orada fark vardı.
Peki bu ayetin umumunu tahsis etti. Hangisiyle? Bir delil kavli Teala. Cenab-ı Hakk'ın şu deliliyle. Burada da ayet ayeti tahsis ediyor. Allah tahsis ediyor burada. Hangi ayet o? Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İzâ nekahtumul müminat, mümine kadınlarla evlendiğiniz zaman, sümme tallaktumuhunne, sonra onları boşarsanız, min kablen temessuhunne, onlarla cinsel ilişkide bulunmadan önce, sade nikah akdi yapılmış, temas yok. Fema lekum, sizin için olmadı, aleyhinne, o kadınlar üzerinde, min iddetin ta'teddûneha, onların ya da sizin sayacağınız bir iddet yoktur. Sizin sayacağınız o kadınlar üzerinde ya da beklemeleri gereken bir süre yoktur. Değil mi? O iddet niye bekleniyordu? Yani nesebin sübut için evlilik olduysa. Var mı yok mu çocuk? Önceki kocadan çocuğu var mı yok mu? Peki. Kema hassa, Cenab-ı Hak tahsis ettiği gibi umumatil mutallakat, boşanan kadınların umum manasını, genel manasını bir gayril hamili, efendim neyle tahsis ediyor? Neyle tahsis ediyor? Bir gayril hamili. O zaman mutallakatın umumu hamile kadınların dışında tahsis edilmiş. 3 hayız bekleyecekler. Peki لِأَنَّ عِدَّةَ hamil, o zaman hamile kadınlarla ilgili süre de bu ayetin umumunu ne yapmış oluyor? Tahsis etmiş oluyor. O zaman لِأَنَّ عِدَّةَ hamil, hamile kadının bekleme süresi vad'ul hamli, çocuğunu dünyaya getirmesidir. İsterse adam vefat etti kocası, 5 dakika sonra çocuk dünyaya geldi, kadının çocuğu. İddeti bitti. Daha beklemesine gerek yoktur. İstediği zaman başka birisiyle evlenebilir. Çünkü çocuk, mesele çocuğun doğmasıydı. O zaman çocuğun doğması, boşanan kadınlar kendi zatlarında 3 kuru beklesinler ayetinin umumunu hamile kadınların iddetiyle tahsis etmiş oldu. 2 tane tahsis var burada. Öyle değil mi? 2 tane tahsis var. Bir delil kavli Teala, Cenab-ı Hakk'ın şu kavlinin delaletiyle ve ulatul ahmali eceluhunne en yatana hamlehunne. Hamile olan kadınların, gebe olan kadınların müddetleri, süreleri çocuklarını dünyaya getirmeleridir. İlâ en yadâne hamlehunne demektir orası. Çocuklarını dünyaya getirinceye kadardır. Tamam mı? Peki.
Ve mine tevili saigi. Yukarıyı anladık mı? Yukarıdaki umumu taksis ya da tevili sahih örneklerini. Birkaç tane örnek verdi. Ve mine tevili saigi. Saig burada caiz olan tevil demek. Yine caiz olan tevil nedir? Tevilü şati, koyunu tevil etmek fil hadisi şerif. Hadis-i şerifte. Şimdi orada bir şat kelimesi var. Nerede? Hadis-i şerifte. Ve fi kulli erba'ine şaten şatun. Her 40 koyunda bir koyun zekat vardır. Şimdi burada hadis umum. Şimdi dikkat edin. Şimdi şat her 40 koyunda bir koyun sene geçtikten sonra zekat verecek. Yani baraj 40, verilecek miktarda bir koyun. Tamam mı? Bir koyun. Peki bu umumu, yani o zaman koyun deyince sadece burada koyun verecek manası. He? Bu umum sadece bir koyun verecek. Hangi koyun? Bir koyun, herhangi bir koyun. Peki feyekûnu manel hadisi şerif, hadis-i şerifin manası oluyor. Ennel vacibe fi zekatil erba'in, 40 koyunun zekatında vacip olan, yani farz olan şatün bir koyundur. Hüve şatün, o şat ev kıymetuha, ya da onun kıymeti. Peki kıymetini tevil yoluyla o zaman biliyor. Yani kıymeti tevil yoluyla. Niye? Niye 40 koyunda bir koyun verilecek? Fakire faydalı olmak için. Maksat fakire faydalı olmaksa ister koyun verir. Koyun vermiyorsa kıymetini verir. İkisi de fakirin ihtiyacını karşılamak. Bak ona tevil edildi. Bu da tevil, caiz olan bir tevil. Bir adam iddia etse ki ben koyundan başka bir şey olmaz. Bak burada caiz olan bir tevil var. Bu nedir? Delilü haze tevili. Yani 40 koyunda bir koyunun farz olması ya da kıymetinin farz olması efendim bu tevilin caiz olduğunun delilidir. Hüve işte bu delil ennel maksude mine zekati, zekattan maksat seddu hacetil fukarai, fakirlerin ihtiyacını kapatmaktır. Set. Set zaten Türkçeleşmiş. Fakirlerin ihtiyacını karşılamak, gidermek. Ve hazel maksudu, bu maksat kema yahsulu, meydana geldiği gibi, gerçekleştiği gibi fi ihraci şati bi ayniha, bizzat koyunu zekat olarak vermekte bu gerçekleştiği gibi ve itaiha lil fakir, koyunu fakire vermekte gerçekleştiği gibi yahsulu eydan, aynı şekilde yine bu gerçekleşir bu fayda bi ihracı kıymetiha, onun kıymetini zekat olarak vermede ve tevzi'iha, ve onun kıymetini de taksim etmede alel müstahikkin, müstahikkin, hak sahiplerine, müstahakkin, müstahikkin, hak sahiplerine. Mesela koyunu bir kişiye verir, koyunun taksimi mümkün değil.
He? Ama kıymetini diyelim ki bir koyunun kıymeti 1000 lira. O 1000 lirayı da isterse 5 fakire verir. İsterse bir fakire verir. İsterse 5 fakire verir. Kıymetini isterse tevzi eder. Tevzi ne demek?
Dağıtır.
Taksim, dağıtır. İsterse dağıtır. Ya biz bunları bu kadar nasıl şey yapıyoruz? Yani adamlar bir ayda şeyi bitirmişler ya. Allahu Ekber, la ilahe illallah. Yani kaç aydır biz bunu okuyoruz?
1,5 senedir.
Vecizi. He?
1,5 senedir okuyoruz.
Yok canım. Yani çok şey. Yani sen bunları anlatmazsan şimdi sen buradan nasıl aklında kalacak ya da nasıl izah edeceksin bunları? İzah etmeden gidersen. Sadece ibare okumak herhalde bir haftada okunur ibaresi. O değil. Peki. Ve minet tevili saiki. Yine caiz olan tevillerdendir. Hamlül bey'i, alışverişi tevil etmek, yorumlamak, hamletmek, alel hibeti, bağışa ve bil aksi ya da hibeyi bey'a hamletmek. Ne ile? Niçin? Li delilin, bir delil olduğu için. Öyle delil ki delle ala zalik, buna delalet eder. Niçin? Lihtimali kulli minel lafzeyni, her lafızdan her biri muhtemel olduğu için, taşıdığı için, neylil ahari, diğerinin manasını taşıdığı için. Min haysul cümletü, cümle açısından. Genelde hibe, bey'a, beyil, beyi hamle, şeye, hibeye hamledilebilir. Bu da caiz olan şey denmiş, tevillerdenmiş. Fakat yekûnü tevilü, orası bitti. Bazen tevil olur baiden, uzak, yani fehimden uzak olur. Yukarıdaki sahih teviller neydi? Yani zihne hemen geldiğinde rahat anlaşılabilecek, kavranabilecek teviller. Ama tevil anlamadan uzak olursa la yüstenedü ila delili makbulin, makbul bir delile dayandırılmaz. Ya da la yestenidü ila delilin makbulin, geçerli bir delile dayanmaz. Fela yekunu tevilen saigan. O zaman makbul bir delile dayanmayınca ya da dayandırılmayınca caiz olan bir tevil de olmaz. Fela yukbelu, kabul edilmez. Demek ki tevilin sahih ve caiz olması için yani o tevili hemen zihnin, muhatapların rahat anlaması lazım. Bir delille, tamam mı? Peki. Ve misali, bunun misali. Câ fil hadisi şerif. Hadis-i şerifte geldi.
Hangi hadis-i şerifte söyleyecek? Enne Feyruzen ed-Deylemi, Feyruzi Deylemi, Deylemi onun Deylem'e mensup olduğunu söylüyor. Feyruz, Feyruz. Adı Feyruz. Sahabinin. Esleme Müslüman oldu. Ala uhteyni, iki kız kardeş nikahı üzerinde. Şimdi Müslüman olmadan önce iki kız kardeş eşiymiş bunun. Feyruz'un. İki kız kardeş. Allah Kur'an'da ne buyuruyor? Ve en tecma'u beynel uhteyn. İki kız kardeşi aynı nikah altında toplamanız haram kılındı. Sadece iki kız kardeş değil, kadınla kadının halası, kadınla kadının teyzesi ya da halayla yiyen, teyzeyle yiyen, onların da bir nikah altında toplanmaları haram kılındı. Şimdi burada hadis-i şerifte iki bacının nikahı kendisine ait ya da iki bacıyla evli olan Feyruz Müslüman oldu. Ey ennehu esleme, o Müslüman oldu ve indehu zevcetani. Yanında iki eşi vardı. Hüma uhtani. İkisi de iki kız kardeş idiler. He? İki kız kardeş. Peki iki kız kardeşi bir nikah altında toplamak caiz mi? Müslüman olduktan sonra. Değil. Fekalen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz buyurdu Feyruz'a. Emsik eyyetehuma şi'te. Bunlardan hangisini dilersen yanında tut, diğerini bırak. Diğerini bırak, boşa. Bırak. Hatta bırakması lazım, boşama da değil. Niye? Çünkü zaten bu şey değil ki. Nikah sahih değil ki zaten hiç. He? Bırak onlardan birisini. Birisini tut. Ve farikil uhra, diğerinden ayrıl. El mana zahir, açık mana el mütebadir ilel fehmi, insanın zihninde hemen gelen, anlaşılan açık mana ennen nebiyye aleyhissalatü vesselam, Peygamberimiz ezine izin verdi. Li Feyruze, Feyruze ya da bildirdi manası da olabilir. En yufarika eyyetehuma şa'e. Hangisini dilerse onlardan birinden ayrılmaya izin verdi. Feyumsikel uhra, diğerini tutmasını, birinden ayrılıp diğerini tutmasını. Şimdi o zaman isterse ikisini aynı akitte nikahlamış, önceden almış olsun. İsterse birini önce sonra birisini sonra almış olsun. İsterse öncekini bıraksın, ötekini yanında tutsun. İsterse sonrakini yanında tutsun, öncekini öncekinden ayrılsın. Şafii mezhebine göre, hatta Cumhur'a göre bu caiz. He? Bu çünkü zihne çok zor gelebilen. Çünkü zihne kolayca gelebilen ne? Peygamberimizin bu iki kız kardeşten birisinden Feyruz'un ayrılıp diğerini yanında tutmasını bildirdi. Ona izin verdi. Zihne gelen bu. İlla ennel hanefiyete, ancak Hanefiler Evvelu, ülü gibi yazılmış, dikkat edin. Evvelu tevil ettiler. Hazel hadise, bu hadisi. Fekalu dediler. İnne manahu, bunun manası imsakü zevcetil ula, birinci hanımını yanında tutması ve müfarakatul uhra, ikincisinden ayrılması. Ve müfarakatul uhra, diğerinden neymiş? Ayrılması. İzâ kâne zevacu, evlilik olduğu zaman bihima, her ikisiyle cera cereyan etmiş idiyse fi akdin vahidin, ikisi bir nikah sözleşmesinde. İkisini bir nikah sözleşmesiyle almış. Müslüman değil iken. O zaman ikisini bir akitte almışsa öncekini tutacak, efendim sonrakinden ayrılacak. Öyle diyor İmam-ı Azam. Ve delilü tevilil hanefiyeti, Hanefilerin tevilinin delili el kıyasü, kıyastır. Ne üzerine kıyas? Alel müslimi, Müslümana. İzâ tezevvece uhteyni. İzâ tezevvece uhteyn, iki kız kardeşle evlenen bir Müslümanın olayına kıyas. Fi akdin vahidin, ikisini bir akitte. Bir Müslüman eğer iki kız kardeşi bir akitte alırsa nikahın altına, ev fi akdeyni mütetaliyeyni, ya da peşi peşine iki akit. Birisiyle önce nikah yaptı, onun peşinden ötekini mütelayiyeyn. Neydi? Mütetaliyeyn. Mütetaliyeyn. Efendim bir peş peşine, o zaman önce hangisiyle akit yaptıysa ya da ikisiyle bir akit yaptıysa öncekini tutsun yanında, efendim ikincisinden ayrılsın diyor Hanefiler. Ve haza delilun daifun. Cumhura göre bu zayıf bir delildir. Feyekûnü teviluhum, onların tevilleri oluyor baiden, uzak. O zaman orada öncekini sonrakini tercih etmek önemli değil. Hangisini bırakır, hangisini yanında tutarsa olur diyor cumhur. Anladınız mı? Ama İmam-ı Azam ne diyor? İmam-ı Azam diyor ki o evlenmeyi ikisini bir akitte ya da peşi peşine iki akitte yaptıysa önceki akdini yaptı, önceki kızı yanında tutar, ötekini, çünkü ikincisi zaten birincisinin üzerinde olması zaten nikah sahih olmamış ki. Ha, ikinciden ayrılır. Le'nnen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, çünkü Peygamberimiz lem yes'el feyruzen. Bunu cumhur diyor ha, İmam-ı Azam'ın, Hanefilerin delilinin zayıf olduğunu söyleyenler böyle diyorlar. Feyruz'e sormadı. An keyfiyeti zevacihi, evlenme şeklini, bihima ikisiyle. Sen ikisiyle bir mi evlendin? Ya da hangisiyle önce evlendin, hangisiyle sonra evlendin diye evliliğin keyfiyetinden sormuyor.
Ve hel cera fi akdin vahidin ev fi akdeyni. Bir sözleşmede mi oldu bu evlilik? İki sözleşmede mi oldu? Ayrı ayrı. He? Bunları da sormuyor. Velev kânel muradu minel hadis. Eğer hadisten murad edilen olsaydı ma kâlehul ahnâfü, Hanefilerin dediği olsaydı lese'elehu, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona sorardı. Haze suale, efendim bu suali sorardı. Eğer maksat Hanefilerin dediği gibi olsaydı hangisiyle önce evlendin, hangisiyle sonra, ya da ikisiyle bir mi evlendin, ayrı ayrı mı evlendin? Bunu sorardı eğer maksat o olsaydı Hanefilerin dediği gibi. Ev lebeyyene lehul hukme ibtidaen, ya da Peygamberimiz ilk etapta hükmünü beyan ederdi. İlk evlendiğini tut, sonraki kız kardeşi bırak derdi. Lennehu hadisü ahdin hadisü ahdin bi ahkamil İslam. Lennehu hadisü ahdin, sözleşme hadisi. Ya da lennehu hadisun, bu hadistir. Uhide bilinen bununla bir ahkamil İslam, İslam ahkamı. İslam ahkamı bilinen bir hadistir bu. Evet, uhide değil. Çünkü öbür türlü uymadı. İslam ahkamının bilindiği bir hadistir bu. Öyleyse feyenbagi gerekir tarifuhu, o hadisi tarif etmek biha, o hükümlerle. Ve haysu lem yahdus şey'un min haza, ve haysu bir yerdeki lem yuhaddes şey'un min haza, bundan bir şey haber verilmediyse, eğer bundan bahsedilmediyse, yani işte önceki sonraki diye bir tasnife gidilmediyse orayı öyle okuyacağız. Ya da ve haysu lem yahdus şey'un min haza, bir yerdeki bundan hiçbir şey meydana gelmezse ki lem yuhaddes daha güzel. Lem yuhaddes şey'un min haza, bundan bir haber verilmediyse önceden, çünkü İslam'ın hükmünü bildiren bir hadis. Feyne tevilel ahnaf, öyleyse Hanefilerin tevili yebdu ortaya çıkıyor daifen, zayıf olarak, mercuhan, o da mercuh. Racih değil de mercuh. Zayıf olarak ortaya çıkıyor. Fela yukbelü, cumhura göre Hanefilerin delili kabul edilmez. Şayet bu hüküm bildiren hadis gerekseydi Peygamberimize ilk başlangıçta Feyruz'a ne derdi? Sen bunlarla ikisini bir akitle mi evlendin?
Ya da ayrı ayrı zamanlarda mı evlendin? Ya da hiç onu söyle sormadan derdi ki ilk evlendiğini yanında tut, sonraki gelen kadını bırak, ondan ayrıl derdi. Bunu demediğine göre o zaman bundan tevil yapıp da önceki hanımını tutacak. Yine biz yani Hanefilere göre bunu kabul ediyoruz ha. Hangisini? İmam-ı Azam'ın görüşünü. O zaman ilki yanında tutacak, sonrakini terk edecek, ondan ayrılacak. Ama Cumhur'a göre bu delil zayıf kabul edilmiş. Bu kadar.
İstediğini o zaman şey yapacak.
Evet, aynen. Velhamdülillahi Rabbil alemin.